Kha'Zix'le Lee Sin ne oğlum? Yani ne bu şimdi?
Bilmiyorum ki, Lee Sin top galiba.
O zaman buraya bir buraya bir Jayce alalım da bir bakayım Jayce'im nasıl durumda ya. Niye Jayce aldığımın daha mantıklı açıklamasını da hemen yapayım şimdi. Niye buraya Jayce aldım? Çünkü bizde Elise ve Vlad var. İkisi de hayvan gibi A P. Bu adamlar Magic Resist kasacak. Ama Magic Resist kasarsa da ben Lethality Jayce'de E Q atacağım, geriden fazla vuracağım diye Jayce aldım. Bir tane A P'miz olduğu için aklıma geldi almak yani. Bir de adamlar şöyle kırılgan duruyorlar. Bunlara böyle E Q patlatırız. Dınk diye fazla vururuz.
Bana bunlar burayı da aldırtmayacak belli oldu. Ama dur bakayım. Hala almaya çalışabilirim.
Oğlum minyon kaçırmama rahatsızlığına yakalandım yine. Kaçmıyor bunlar.
Oraya pushladıktan sonra red'e gelebilir misin?
Denerim.
Tamam tamam. Alacağız galiba. Bıraktılar red'i. Kha'Zix botta. Lan! Ölme.
You have slain an enemy.
Helal.
Outplay and calculated oldu kanka.
Helal.
Müze- şeye bak, müziğe bak. Bunu aldım abi. Tier almayacağım ya galiba.
An ally has been slain.
Ya da alsam mı?
Kha'Zix raidlerinde. Direkt top'a çıksam şu an dümdüz kesebilir miyiz onu?
Evet, flash yok.
Tamam, beni bekle, geliyorum. Kha'Zix top'a gelebilir bak.
Gördüm.
Golemlerinde şu an. Ben de geliyorum oraya. iki ve iki alırız muhtemelen. Şuradan gelebilir sana. Bekle birazcık. Bekleyelim adamları.
You have slain an enemy.
Aa, o da olur.
Kanka bu oyunu hızlı oynayacaksın böyle.
Ay.
Yakınım ben sana. Bu adamları bunu bir şey yapabilir miyiz? Flash'ı yok.
Evet.
Mert jungle'a geçince oldu bunlar hep. Aurası geldi.
Nasıl keseceğiz bunu bakayım?
Oğlum adam da Bomb Plate Kha'Zix mi oynuyor lan adam?
Var mı?
What?
Aa, atladı lan herif. Atladı adam. Kanka E Q var mı?
E'si yok.
E Q var mı sende?
Var var var.
Hazırlan bana.
Ama oraya atamam oğlum, çok uzak adam ama deneyeceğim. Geliyorum.
Killing spree.
Buna da buna da buna da.
Lee Sin gelebilir. Lee Sin gelebilir ama bize.
Kes kes.
Double kill.
Bu kadar çıktı kanka.
Tamam tamam, ben halledeceğim.
An enemy has been slain.
<laughs> Nasıl halledeceksin lan?
Tamam. Gelsin. Ay ananı s- be, yetişemedi herif. Lee Sin top'a geliyor veya benim Blue'uma. Sana dive atabilirler bunlar. Lee top.
Aa, Volibear'ın ultisi var, belki atarlar. O yüzden
Öyle mi?
Kanka clear'la orayı hızlıca o zaman.
hızlıca clear deniyorum.
Arkana geliyorum ben. Şurada bekleyeceğim. Oğlum ward jump atabilir herif sana. Tamam, Lee Sin burada değil. Burada değil.
Buradayım Hüseyin.
Benim Blue'da falan olabilir ama bilmiyorum.
Adam kudurdu kudurdu.
An ally has been slain.
Shut down.
Kanka Lee Sin kodumun Lee Sin'i.
Top, nerede? Buradan mı çıktı sana herif?
Adam beklemiş kanka orada. Evet. Canı çok az.
Evet, bayağı beklemiş adam.
Ama adam mid değil mi?
Evet, mid ve beklemiş abi.
Evet.
Peki nasıl bir level önde oğlum? Bu nasıl olabiliyor?
Vlad.
Volibear'ın R'si var mı?
How Lee Sin roams everywhere.
Volibear'ın R'si var mı? Volibear'ın R'si var mı?
Everywhere Lee Sin.
Oğlum bir lan Volibear'ın R...
Vlad, are you pedo?
Oğlum Volibear'ın ultisi var mı Volibear'ın?
Please follow.
Bana bir info versene.
Yok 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 ultisi kanka. O örümcek durdu orada.
An enemy has been slain.
Tamam.
Aynen gitmedi.
I can't follow Lee early when he is going lethal and is ahead yazdı adam.
Followlayamıyor çocuk.
Push mid all time. Adam zaten pushlamaya çalışıyordur muhtemelen de şu an.
Evet, followlayamıyor.
Volibear'ın flash'ı yok. Ultisinin de yoktu zaten adamın.
Evet, flash'ı yok. Ben bota iniyorum bir. Kha'Zix bizim bot fed diye oraya gidebilir ya.
Enemy rampage.
Oğlum adamı ikinci tower'da öldürdü a**ayım.
Enemy.
Anın bak abi, bıktım. Yemin ediyorum bıktım.
An enemy has been slain.
Top lane oynamaktan bıktım ya.
Kaan'ımın üzerine oynuyorlar.
Bir karşı mid geliyor, bir karşı jungle geliyor. İkisi de dört bir abi bunlar. Karşımdaki adam sıfır dört. Resmen adamı ben yeniyorum ama zorla yardım eli uzatıyorlar abi ya adamlar.
An enemy has been slain.
Top senpai bir de adam kanka ya.
Kanka bir de karşı mid geliyor.
Adamın senpai'si. Senpai sıfır dört.
Orianna falan gelse sinirler bozulmaz da Lee Sin geliyor mid lane olarak. O, o daha sinir bozucu gerçekten.
Abi şimdi Mert'e gel diyeceğim de şey diyecek bana. Ya Kaan geldim işte falan filan diyecek. O yüzden hiç
Farmlayıp gelirim. Vlad'dan yardım iste.
adam
Oğlum o adam out farm nasıl olmuş bizim Vlad?
Vlad. <laughs> Adam gerizekalı oğlum.
Bütün
yetmiş beş farm Lee Sin, elli dört farm Vlad ve roam atmıyor Vlad. Lee Sin full roam atıyor. İnanılmaz.
şu amık tapına yardıma gelecek yok mu ya cidden? Adam üstüme falan atlıyor Volibear'la. Kha'Zix zaten çıkmıyor kanka, adam top'ta deme sakın.
Kha'Zix top'ta.
Adam hep top'taydı zaten. Bunu yeni görmüş gibi Kha'Zix top'ta değil mi? Adam zaten hep buradaydı.
Bu adam Rift'e girmiş olabilir mi? Bir bakayım şöyle bir.
Adam ward attı Volibear. Hala kesebiliriz bu herife.
Drake, Drake'e gidecekler ya. Drake'e
Tam Drake'i verme o zaman. O, o da olur.
Drake'e koşalım biz botla. Bot rotate at artık be. Hadi.
Aldın sen.
You have slain an enemy.
Öldüm.
You have been slain.
En azından adamı dövdüm ya. Okey, bu da bence baya. Teleport var.
Bayağı sıkıntılı olay ya.
An enemy has been slain.
Bana karşı jungle oyun sonu yirmi kill olacakmış gibi geliyor. Niye bilmiyorum.
Turret plating will fall soon.
Y T D ama.
Enemy rampage.
Shut down. An enemy has been slain.
Aa, Elwind T P oldu ha.
Yok lan.
Güzel T P işte oğlum. Sadece kötü T P'ye mi dönüyor ki?
<laughs> Evet.
<laughs> Nasıl evet?
<laughs>
Kule aldık buradan.
Destroyed a turret.
Evet değil mi? Yanlış mı biliyorum ben?
Kanka her teleporta diyebilirsin yani elwind T P bence. Voli'de shutdown varsa hemen alalım onu Mert, geliyorum.
Gel.
An ally has been slain.
Kha'Zix.
Tamam, oyun sonu karşı jungle yirmi sıfır demiştim bak.
Shut down.
İyi dinleyin onu.
Voli'deki shutdown'ı aldım ben. Güzel oldu lan. Ne kasıyoruz şimdi? Black Cleaver mı diğer lethality itemları mı?
Aa bak biri yılan dişi dedi kanka. Voli kalkanı, Lee kalkanı, karma kalkanı.
Diyorsun.
Ya aslında çok da mantıksız değil.
Gerek var mı ona ya?
Çok yok da gibi aslında. Onlar çok kalkan veren şeyler değil genel olarak.
An ally has been slain.
Ama iyi de olabilir, emin değilim.
Cooldown veriyor mu item? Vermiyor ki. Bu char'a cooldown lazım benim şu an.
Your team has destroyed a turret.
Cooldown'a ihtiyacım var bayağı bir. Bir de reduction lazım. Ya ya Serylda ya Black Cleaver.
An ally has been slain.
Bence Black Cleaver daha iyi.
An enemy.
Hem de şöyle yaptım mı Ninja Tabi'yi de alırım. Hem cooldown parçası gelir hem armor hem de parayı harcarız.
Enemy killing spree.
Oğlum takım satıyor bir yerde. Nasıl oldu bunlar?
Dörtlerdi.
Bizim mid'deki Vlad yemin ederim hiçbir işe yaramıyor abi adam. You are so useless.
Evet. Kas.
Mert şu top'a yardım et ya.
Ben de yakınım oraya aslında. Yakınım zaten şu an.
Bizimkiler kovalıyor gibi.
Adama E attım. Adamın item'ı geldi. Benim ya.
<laughs> Ne atıyorsun hareketlere bak. Çıldırıyorum ya.
Geliyorum.
Ah göremedim ha.
An ally has been slain. Shut down. Double kill.
Var mı buna?
Kız lazım lan küçük bana.
Of of.
Blue'ya çıkıyorum ben. Oradan sonra mid'i aslında bir siege'leyebiliriz ya.
Tamam ben de ben bota iniyorum kankacığım güzelce. Ben bottayım, teleportum var.
Siktim belanı kuşin.
Kha'Zix gelirse keser ama beni ya Mert.
Gel buraya.
Evet.
Adam dokuz iki.
Kha'Zix şu an herkesi keser ki. Gördüğü herkesi öldürür Kha'Zix.
Hakan Nautilus yazan herkesi banlıyorum.
Hakan Nautilus'tan daha iyi oynuyor ya.
Adam orada iki dakika boyunca Wraith aldı Hakan, gördün mü onu?
Gördüm kanka, adam kendini jungle sandı.
iki dakika sürdü ha.
Beyler gö- salı günü Üsküdar'daki Nautilus A V M'ye gelsin.
An ally has been slain.
Koyayım.
Ah be oğlum, adam her şeyi bastı.
Sana geliyorlar.
Your team has destroyed a turret.
Vuralım ya tower'a.
Bana nasıl geliyorlar oğlum?
Senin tarafındalardı.
Your team has destroyed a turret.
Aldık tower'ı. Kanka şu adamın yürüdüğü yerler harbiden
Kha'Zix Samira'nın oralarda.
An enemy is on.
çok spastikçe ya.
Mert oradan çıkman lazım.
Shut down.
Deniyorum.
<laughs>
Volibear arkamda.
Yürüdüğü yerler çok spastikçe kanka adamın ya. Karşı Nexus'a koşuyormuş gibi.
Ben öldüm ha.
Kaan'ınki de spastikçeymiş. Ne yapıyorsun oğlum orada sen?
Öldüm öldüm.
Ne oluyor oğlum bu oyunda?
Helal kanka, iyi oynadın orayı. <laughs> Kaç. <laughs>
Büyük kaçış.
Kaçtım ama iyi oldu.
Vlad'ı beklemekçi mi hala? Aynen, Vlad'ı bekliyoruz.
Unstoppable.
Hatta ben buradan devam edeyim. Lifesteal'ım var zaten. Mert, top'tan kule alıyorum.
Buraya yardım lazım bizi kanka.
Your team has destroyed a turret.
Base atıp teleport bakacağım. Base atıp teleport bakacağım. Top'tan kule aldım. Güzel oldu.
An ally has been slain.
Serilda, Serilda, Serilda. Attım teleport. Bir tane bu teleport.
Down.
O teleport.
Nice T P.
Dominating. Double kill.
Nice T P. Güzel. Baron alalım Kaan. Hemen hemen koşma.
Tamam, koş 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 koş.
Hemen gördük. Ama koşma ya. Baron alırız bence.
Q'ya bak. Abi önemli olan orada top lane'den kill aldırıp hemen oradan kule aldım. Hemen bir tane de teleport çaktım.
Gelsenize oğlum.
Bence iyi yaptım yani yapabileceğim şeyleri.
Godlike.
Siktir git oğlum Lee Sin. Serilda da bitti. Damage. Oğlum şu an öyle bir damage'im var ki. Bak buradan yüzde on iki zırh deşme geliyor. Buradan full stack'te yüzde yirmi dört geliyor. Buradan yüzde otuz geliyor. Daha bir şey gelmesine gerek yok zaten. Çok geliyor işte kısaca.
Kha'Zix one shot'ımız yok mu o zaman?
Bir de sonsuz manam var lan benim şu an.
Kha'Zix one shot'ımız yok mu Kha'Zix?
Var var.
Vlad kastı. Tamam, biraz oldu adam.
Al Kha'Zix one
Legendary.
Heh, tamam güzel.
shot kanka sana.
Aa bak böyle bir bak. Ulti at, her zaman attığın şey. At, her zaman yapıyorsun sen bunu.
An enemy has been slain.
<coughs> Mid'den tower almaya gidiyoruz.
Your team has destroyed a turret.
Lee Sin bana bir şeyler yaptı kanka. Monkluk yaptı adam.
İyi, iyi oynuyor değil mi?
Shut down.
<laughs>
Kanka bence o adam YouTuber falan. YouTube'a bakacağım ben yarın.
Kafasıyla dınk diye koydu bana, yemin ediyorum. <laughs> Nasıl Lee Sin damage oğlum?
Şurada oyun bitiyordu ya.
Çok fazla damage attı.
Hmm, Jade.
Şak.
Oğlum bu Nautilus'un ne koyayım ya.
Aa, Jinx öldü. Tamam.
Çıpası durmuyor. Adam sürekli çıpa atıyor kanka. Aha.
Kaçtım hemen.
You have slain an enemy.
Kanka oradan biraz çıkarsanız.
An enemy has been
Tamam tamam
Bak Karma öldü, Karma
slain.
siz rahat olun.
öldü.
Double kill.
Kanka. Hazır mısın?
Evet.
Ben burada zonluyorum bu salakları.
Your team has destroyed a turret.
Alın tavrı. Direk'e gidelim kanka. Sen gelme.
Tamam tamam ben gelmiyorum.
Aynen sen hemen ters, objektif neredeyse tersine doğru yürüsen kanka. Tamam mı?
Top lane böyle oynanıyor ama. Teleportum var zaten.
Doğru diyorsun.
Orada savaş olursa geleceğim.
Objektif neredeyse tersine yürüyeyim ben.
Siz zaten aldınız onu. Onu algılayabiliyorum.
Abi oyunlar ne zor oluyor be.
Shut down.
Word item bitti. Full item oldum.
Word word.
Full item oldum. Drake'e gelsem bu item bitmeyecekti ama ölmeyecektim de. İki tane yol vardı önümde. Ben zor yolu seçtim Mert. Anladın mı?
Aynen. <laughs>
<laughs>
<laughs> Aynen kanka.
İki tane yol vardı. Zor yoldan gittim, Death Dance'ı bitirdim.
Aynen.
Bak bir dahaki savaşa full item geleceğim, tek atacağım herkese.
İyi oldu flash'ını falan kullanmadıysan T P'ni M P'ni worth bence de.
dört Lee Sin zaten ben benle uğraşıyor. Bak, adam farkına vardı kanka.
Aramda da öyle yapmıyor muyuz zaten kanka?
Dedi ki bu Jayce'i alamazsak kazanmamız mümkün değil dedi. O yüzden sürekli bana zıplıyor Lee Sin. Kafası çalışıyor adamın.
Bir de şu bizim mid lane'le karşı mid lane arasındaki fark ne zaman kapanacak acaba? Dakika birden beri adamların arasında hep bir fark var ya.
Bro.
Hiç kapanmıyor kanka.
Vlad Enemy bir v dokuz ing. You are A F K yazalım adama.
dokuz ink.
bir v dokuz ing ama <laughs> kanka öyle.
<laughs> bir v dokuz ink.
Aynen kanka. Sen oradan yürü.
Lee Sin'i kesin bari lütfen. Oo, onu kesemezsiniz. Kimle konuşuyor?
Sen sen oradan yürümeye devam et. Aslanım.
Oğlum adamın adı Nijerya'nın yumruğu kanka. Mortal Kombat filmi gibi adı var adamın. Korkunç.
Kanka buradan bu salağı sat kaçalım bence biz. Bunu öldürüp.
Kes kes bunu.
An ally has been slain.
Tamam buradan kaçalım. Buradan kaçalım. Biz buradan kaçalım.
Kanka adamları keseydik ya Mert. Mert şuradan bir E falan at, keselim. Helal. Helal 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 helal.
Oy gördün mü?
Adamları barona sokmuyorum, buraya ittim. Kule alacağım şimdi. Lee Sin bana geliyor.
You have slain an enemy.
Siktir git salak.
Adam ne olduğunu anlamadı.
Team has
Lee Sin keser beni. Çünkü adamda şey var abi.
Biz aslında normalde Baron'a gitmemiz lazım ama takım sana geliyor şu an kanka.
Kanka adamların çünkü babası gibi oynuyor.
Takım sana geldiği için herkes bizim takım sana yürüyor.
Taşıyorum sürekli. Adamlar ayrılmıyor yanımdan. Go Nash Vlad.
Niye yürüyor bilmiyorum.
Are you üç I Q bro? Why you are coming bot? Go Nashor abi. Nashor.
Şu an oyunda ne yapıyoruz? üç dakikadır bil- bilmiyorum ben. Takımımı takip,
Kanka bak yılan dişi de hala mantıklı duruyor ya.
takımımı takip ediyorum. Ben, ben- beynim yok gibi şu an. Devam. Takip nereye götürecekler beni acaba?
Lee Sin'den kaçın. Adam iyi oynuyor.
Evet, burada da takipteyim kanka. Sıkı takibi aldım.
Tamam, bozdum zımbırtısını.
Aa bizim iki duo şey alıyorlar. Baron. Güzel, aferin.
Kimle kimdi o ya?
Kanka duoları anlayamıyor musun artık ya?
Yo.
Nautilus'ta Samira işte kanka. Ölümleri birbirine eşit adamlar genelde duo olur. Bak Kaan'da bana görüyor musun?
Ha.
altı altı.
Hmm, base atıp botumu satıp bot yerine ne alabilirim? G A mesela nasıl olur? Yavaşlarım ama
G A olabilir. G A al. Ondan sonra bir de Drake'e gel. Ne aldığının önemi yok bence şu andan itibaren.
kanka biz zaten beş yüz elli dört
Nasıl nasıl makro oynadığının önemi var galiba bu saatten itibaren.
beş yüz elli dört damage'im var. Bir de lethality'm var bir ton. Armor penetration yüzde kırk dört.
Bi- Biz bu dörtlü olarak beyinsiz ordusu olarak sürekli mid'e yürüyüp duruyoruz. İnip yokken bile.
Tamam.
Bilmiyorum niye.
Gel savaşalım midde.
Takımı sürekli takip ediyorum. Baydım artık.
Öldü çocuk bizim. Vlad, Vlad'ı kurtar, Vlad'ı kurtar. Yavaşım.
Kurtaramayacağım. Öldü, öldü, öldü.
Killing
Hop.
Beni de öldürttü. Ya senin Vlad.
Baba kurtardı. Onu da blokladım.
O kurtardı da beni öldürttü herif.
Boom.
Rampage. Shut down.
Helal lan. Asist geldi.
Double kill.
Ben ölünce kazandın sayfa güzel.
Vlad iyi oynadı lan orayı. Bak Mert Jungle oynadın, kazandık direkt kardeşim.
Kazandık da sen nereden pay biçiyorsun kendine?
Ben izleyici olarak pay biçtim kendime.
Mert A D carry oynamayınca o kendine geldi takım ya direkt.
Aced.
Jayce'im okey benim arkadaşlar bence. Jayce'ime kötü demeyin, tamam mı? Bence güzel bir Jayce'ti bu.